Selamlar arkadaşlar, Luna Classic ve USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz sizlerle. Terra kurucularından, Terra'nın yeni CEO'sundan Luna Classic ve Luna Birliği'ne yönelik önemli açıklamalar gelmiş durumda. Ve bunun yanı sıra Terraform Labs davası ve Do Kwon kısmında da önemli gelişmeler yaşanıyor. Luna Classic için her şey pozitif ilerlediğini söyleyebiliriz. Gördüğünüz üzere burada da sizlere belirttiğimiz 800 milyon USD Classic'in kara listeye alınmasıyla birlikte bir yükseliş beklentisi gelmişti. Ancak bunun tam olarak beklenen etkiyi yaratmadığını sizlerle birlikte gördük. Ancak arkadaşlar gerek Do Kwon kısmında gerek Terraform Labs kısmında pozitiflikler gelmeye devam etti. Bizleri bekleyen pozitiflikler olduğuna inanıyoruz ki fiyat bandının çok rahat bir şekilde 4.07'lere kadar ulaşıp ardından 3.01'lere kadar hızlı bir adım atma ihtimalimizin bulunduğunda burada sizlere belirtebilirim. Burada bakış yaptığımızda arkadaşlar USD Classic'te de bir fiyat artışı pozitiflik son günlerde devam ediyor. Çünkü iki kısımda da önemli adımlar gelmiş durumda. Terra kurucularından Will Chain geçtiğimiz zamanlarda Luna Classic üzerine konuşmamam gerektiği söylendi tarzı bir tweet atmıştı. Ancak son günlerde de Luna Classic tweetlerinden geçilmiyor ve Luna Classic hakkında fazlasıyla konuşmaya başladı. Luna Classic, USD Classic, Terra Money versiyon 2'de CV20 tokenleri olarak taşımalı ve pazar modülünü yönetişimi Cosmos akıllı sözleşme ile değiştirmeli diyerekten Luna Classic'in geleceği Luna ile yaşamaktır tweetini bizlere paylaşmış durumda. Sizlere de her zaman belirttiğimiz, önceki videolarda da belirttiğimiz yeni CEO'nun Luna Classic ve Luna Birliği hamleleri gelmeye devam ediyor ve gelmeye başladı. Terra kurucuların, Terra'nın yeni CEO'su Chris Amani de arkadaşlar Terra kurucularının attığı, Will Chain'in attığı bu tweet'i böyle bir paylaşım yaparak Luna Classic yatırımcılarını fazlasıyla heyecanlandırdığını belirtebiliriz. Ki ciddi anlamda heyecan had safhaya gelmiş durumda. Terra kurucularının da bu tarz pozitif hamleleri Luna Classic adına beklentiyi giderek yükseltmiş durumda. Bunun yanı sıra arkadaşlar gördüğünüz üzere burada Luna Classic'te Do Kwon'un geri dönüp Luna Classic'i 1 dolar kazandırmasına hazır mısınız diyerekten gündeme gelen iddialar var ki son 15-20 gündür de Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik, hatta serbest kaldığına yönelik de tweetler var. Burada gördüğünüz gibi sizlere daha önce aktardığımız haberlerin detaylarını fazlasıyla önemli kişiler alıp paylaşmaya başladı ve Do Kwon'un da serbest kalmasının bu etkenlere sebep olacağı düşünülüyor. Bunun yanı sıra ekleyebileceğimiz Terraform Labs'in 3. taraf kişilerinden Luna Classic, Luna'yı çöküş sebebi olarak üçüncü tarafları suçlaması bizler için ciddi anlamda önemli ki bu davada da pozitif hamlelerin geldiği söyleniliyor. Tabii ki burada gelen pozitifliklerin hem güven ortamını hem de fiyatları pozitif yönde tetiklemesini bekliyoruz. Bizleri bu beklentiler ciddi anlamda yükseltmiş durumda.
Ekstra olarak baktığımızda arkadaşlar Bitcoin kısmına bakalım sizlerle birlikte. Bitcoin kısmına baktığımızda Spot Bitcoin ETF'nin artık gündemimizin merkezi olduğunu belirtebiliriz. Bu süreç içerisinde tabii ki bizlerin karşısına çıkacak SEC Bitcoin ETF onayı da bizler için önemli olacak arkadaşlar. SEC artık onaylaması özellikle 2024 Ocak itibariyle kalmadan SEC Spot Bitcoin ETF onaylaması ile birlikte bir hareketlilik gelmesini de bekliyorlar önemli analizciler ve ekonomistler. Bunun haricinde de bir 33.000 bandına çekilme ihtimallerinin bulunduğu söyleniliyor. Tabii ki bu süreçler bizler için kritik olacak. Bu süreç içerisinde sıkı bir şekilde takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri için ise arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, açıklamalar ve yorumlar kısmındaki Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.